Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere muazzam bir karşılaşma göstermek istiyorum. Garry Kasparov'un satranca dönüşünü çok istedik, çok bekledik ve bu bekleyişin ilk günü pek de iyi geçmedi, hatta berbat geçti diyebiliriz. Ee, bir beraberlik ve sekiz mağlubiyet almıştı Kasparov ama Magnus Carlsen'in dediği gibi ikinci gün bunun tersine çevireceğine eminim demişti ve Kasparov ilk karşılaşmada Van Foreest'i yendi ve o karşılaşmayı sizlerle buluşturmak istedim. Van Foreest kendisi iki bin yirmi biri çok iyi geçiriyor gerçekten. Tata Steel, kendi ülkesinde düzenlenen Tata Steel'i kendi e, takım arkadaşı Anish Giri'yi yenerek, finalde Anish Giri'yi yenerek kazanmıştı. Ve e, Blitz'i de çok çok kuvvetlidir ama rakip Kasparov, bakalım neler olacak. Beyazlarda Kasparov oyuna E dörtte başlıyor ve e, Van Foreest'in cevabı E beş oldu. At F üç, at C altı ve şimdi burada D dört oynuyor erkenden Kasparov ve E çarpı D dört, at çarpı D dörtten sonra at F altı oynuyor siyahlar. Şimdi burada at olmasaydı aslında E beş sürüşü çok güzel kalacaktı, o yüzden merkezdeki atı buraya değişmek istiyor çünkü F altıdaki atı rahatsız etmek de çok önemli. At C altı ve B C altıdan sonra şimdi burada E beş hamlesi oynandı ve E beşten sonra atı hemen kaçmak istemiyorsunuz. Öncelikle vezir E yedi oynuyorsunuz ve bir açmaz var burada gördüğünüz gibi. O yüzden vezir E iki ile beraber o açmazı beyazlar kapatıyor ve artık ata yol gözüktü. At D beşe gidiyor ve at D beşten sonra C dört hamlesini görüyoruz. Bu çok sık rastladığımız bir açılış ve buradan sonra genellikle fil A altı oynanıyor ve bir diğer açmaza da e, aslında denk gelmiş oluyor diyelim beyazlar. Çünkü fil A altıdan sonra artık siz C çarpı D beş alamıyorsunuz, bu açmazda vezir kaybı olacak. O yüzden fil A altı ve devamında işte B üç oynanıyor. Filin A üçten ya da B ikiden gelişildiği konumlara gidilmiş oluyor ki aynı bu konum iki bin on altı yılında beyazlarda Kasparov, siyahlarda Wesley So tarafından oynandı. E, satranca dönüşleri tabii ki Kasparov'un sadece iki bin yirmi birde değil, birkaç kere daha böyle denemeler yaptı ama sadece Blitz oynuyor zaten kendisi. Ve eğer tabii ki isterseniz beğen tuşuna basarsanız, hadi bir sınır da koyalım. iki bin beş yüz like gelirse bu videoya e, Kasparov'la So arasında gerçekleşen ve yine Kasparov'un bu açılışta kazandığı oyunu sizlere göstermek isterim. C dörtten sonra belki de bu karşılaşmayı inceleyen Van Foreest fil A altı oynamak istemiyor ve burada vezir B dört oynuyor. Çok daha az rastlanılan bir varyant. Çünkü e, tabii ki siyahların taşları o kadar da istedikleri yerlere gitmiyor. At D iki oynandı burada. At D ikiden sonra at F dörde gidiyor. Evet, Beyazların da işte taşının e, gitmesine sebep oluyorsunuz ama vezir buradan gittikten sonra zaten fil D üçten gelişilebilecek, e, belki de beyazların lehine bir hamle bu. Ama siz de D beşteki e, bu istekte olan taşınızı belki de en azından daha iyi bir kareye koymaya çalışıyorsunuz. Vezir E üçe gitti. Ver diyor atı. At G altıya döndükten sonra fil D üç ile beraber gelişim devam ediyor. Fil C beş bir kez daha ver veziri ama bu vezirin artık dönüşü kalmadı burada. Vezir G üç geldi. Rok, rok ve şimdi D altıdan sonra da burada at B üç oynanmayı uygun görüyor beyazlar ve at B üçten sonraki güzel hamlelerden bir tanesi de burada fil D iki ve vezirin dikkat ederseniz gidecek herhangi bir tarafı kalmadı. Mesela bir şeyler inceleyelim. Burada D çarpı E beş gibi bir hamle oynansaydı vezirin koruduğu fili belki de alma imkanınız da olabilirdi. Çünkü fil D iki var. Vezir B altı oynarsanız şimdi bir kez daha fil A beş var ve vezir A altıda neyse ki siz buradaki e, fili istiyorsunuz ki at C beşe vezir A beş ile karşılık verilecek ama dikkat ederseniz vezir A altıya da fil C yedi gibi bir varyant var. Piyonların yapısı çok da iyi kalmadı ve E beşe siz nasıl savunacaksınız? F altı oynarsanız da şah kanadında belli sorunlar meydana gelebilir. Hatta direkt fil G altıda tercih edilebilir burada. O yüzden at B üçten sonra siyahların konumu o kadar da iyi değil ve burada yine de en iyi hamle D çarpı E beş diyor burada bilgisayar ama Van Foreest bir hataya düşüyor. Burada at çarpı E beş oynamayı tercih ediyor ama at çarpı E beşe yine fil D iki var. Burada fil D ikiyi birazcık göstermek istiyorum sizlere. Fil D iki yine vezir B altıya gidebilirdi. Fil A beş ve vezir A altıya gittikten sonra şimdi fil C üç oynuyorsunuz ve diyorsunuz ki ben buradan mat atağı yapacağım. F dört oynayacağım belki de. F dört, F beş, F altı oynayacağım. O yüzden mecburen belki de burada F altı oynamanız gerekecek ama ona da at C beş, D C beşten sonra burada tek kale maça dönmüş olacak. Çünkü veziri siz buradan çıkartamıyorsunuz. Harika filleriniz var ve e, siyahlar da buna karşı o kadar iyi hamle yapamıyorlar. Ben bilgisayara çok fazla inanmıyorum ama bilgisayar burada artı sekiz buçuk diyor. Yani şu anlık bir şey yok ama tabii ki kale işte gelişecek. Ondan sonra kalenin E yedi inme varyantları var. Belki birkaç tane piyon alacaksınız ve vezir de burada kaldığı için bu piyonlarla beraber tabii ki beyazların üstün olduğunu herkes görebiliyor. Ama at E beşten sonra bu fil D iki, fil A beş ve devamındaki varyantları, özellikle fil C üç çekmeyi belki blitz esnasında göremeyebilirsiniz ki Kasparov da fil D iki yerine burada A üç oynamayı tercih etmiş ama üstünlüğünüzden birazcık gidiyor çünkü vezir B altıdan sonra artık at C beş bir tehdit değil. Çünkü sizin fil A beş ile veziri burada kovma ihtimaliniz yok ve vezir buradaki C beşteki fili tutuyor oluyor zaten. At çarpı C beş oynamayı tercih etti. At çarpı C beşten sonra bir dakika, burada tabii ki göstermemiz gereken bir hamle de tabii ki var. Bir vezir B üçe ne oluyor diye bir göstermem gerekiyor. Ona hemen tabii ki fil H yedi gibi bir hamle var ve sonrasında vezir B üçü alabiliyor. Bunu da göstermeden geçmeyelim. A üç ve vezir B altıdan sonra artık buradaki atın bir şekilde tabii ki oynaması lazım. Çünkü at D üçten sonra e, Atınız burada pek bir iş yapmayacak. At C beş e, oynamayı tercih etti. Vezir çarpı C beş ve fil E üçten sonra ver veziri. Vezir A beşe gidiyor. B dört ve vezir A dörtten sonra yine vezir çok da istenilen bir konumda kalmadı. En azından siyahlar adına konuşursak. Fil D dört oynandı. Şimdi yine o F dört ve devamında burada mat istekleri tercihi var. At G altıya da belki siz H dört H beş gibi bir şey oynayabilirsiniz. O yüzden F altı oynamayı tercih ediyor. Şimdi fil çarpı E beş bence erken verilmiş bir karar birazcık ama kendinizi iyi hissediyorsanız bir liste burada ve devamlı getirebilirim diyorsanız zaten bunu yapmanız lazım. Fil E beş, F dört ve fil F beş hamlesi oynanmış oldu. F çarpı E beş, fil D üç ve vezir D üçten sonra şimdi D beş hamlesi oynanmış oldu. Beyazların bir piyon eksikliği var ama onun karşılığında gerçekten aktif bir konum olacak ve dikkat ederseniz buradaki piyonlar da çok sağlıklı durmuyorlar. Vezir D yediye indi. Ver C altıyı, ver C yediyi diyor. Belki sonra devamında vezir E altı ile beraber ver E beşi diyecek. Bu piyonlardan bir tanesini zaten kaybedeceksiniz. O yüzden belki de aktif oynamanız gerekiyor ve bu aktiflik adına belki de e, buradaki iki piyonu bırakmış oldu burada Van Foreest. Çünkü vezir B üçten sonra öncelikle vezir C altı, sonrasında da vezir C yedi düşüyor. Hatta vezir D beş ile birlikte belki E beşin de düşme ihtimali var. Vezir E üç oynandı o yüzden. Şah H bire gittikten sonra şimdi Şah H sekiz oynanıyor. Kale F E bir, F hattından çekildiniz. Vezir C üçe gittiğinde de vezir C yediyi alıyorsunuz artık. Ve kale A C sekiz oynandıktan sonra evet Van Foreest tüm taşlarını oyuna koymuş oldu ama piyon kaybetmeye hala devam ediyor. Vezir A yediyi aldı ve kale C dördü aldıktan sonra dikkat ederseniz iki piyona iki piyon ve burada da iki piyona bir geçer diyebiliriz. Bağlı geçere karşılık özellikle A B geçerinde e, dikkat etmeniz gerekiyor ve tabii ki Kasparov öncelikle biz şu <laughs> arkadaki matlardan bir kurtulalım dedi ve H üç oynamayı tercih etti. Kale C F dört geldi. F hattında çiftleniyor. Vezir C beş gel değişelim. Bağlı geçer benim için önemli değil. En azından burada oyun sonunu yapalım dedi ama Van Foreest bunu değişmiyor. Çünkü değişse biliyor ki kale C dörtte bu piyonu alamayacak zaten. Çünkü kale A C bir gibi bir hamle var. Kale A dörtte burayı istediğin zaman ona da kale C üç geliniyor ve buradaki piyon giderken E beşi de alabilecek. O yüzden bu olmuyor vezir C beşe, o yüzden vezir B iki dönmeye karar verdi. Vezir şimdi E beşi aldıktan sonra artık herhangi bir kompanseniz de kalmadı burada. Ne yapacaksınız? En azından diyor ki belki Blitz'te Kasparov'u bir şekilde burada uyutmaya çalışırım. O yüzden belki de oynamaya devam ediyor ama Kasparov diyor ki illa da vezir değişeceğiz. Vezir C dörde gitti. Değişmezsen diyor ben de en azından A'daki kalemi oyuna sokarım burada. Vezir F yedi, vezir G üçe geldikten sonra şimdi H altı oynandı ve artık B beş gidiyor. Onu durdurmaya çalışıyorsunuz ama A dört var. A dörde de tabii ki boşta olduğunu Kasparov da biliyor ama kale A dört alırsanız artık F hattınızda herhangi bir tehdit kalmadı ve Kale B bire konulduktan sonra artık bu piyonu kim yakalayacak? Tabii ki üstünlüğünden birazcık vermiş oldu Kasparov ama hala bu konumun çok rahat bir şekilde masada oynanılacağını bildiği için bütün taktik hamlelerden kaçınıp pozisyon oyunu kazanmaya çalışıyor. Taşını, yani geçeniniz varsa arkasına kaleyi koyuyorsunuz ve hızlı bir şekilde tabii ki sürüyorsunuz bu piyonu ve zaten aynen de öyle oluyor. Bir sürdünüz B altı, kale G beşte vezir istendi. Bir kez daha sürüyorsunuz çünkü burada güzel bir taktik var. Kale G üç alamıyorsunuz çünkü kale G üç alırsanız burada B sekiz vezir var. Ver şahı, ver buradaki kaleyi ve devamında tabii ki kale önde kalmış oluyorsunuz. Ee, o yüzden bu zaten kayıp. B yediye vezir B yedi almayı tercih etti Van Foreest. Denedi en azından şansını ama Kasparov affetmiyor burada, vezir G beş var. Vezir G beşten sonra Van Foreest oyuna bakıyor ve birazcık düşündükten sonra oyunu terk ediyor. Devam etseydi nasıl bir şey olurdu? Hadi bir vezir B bir hamlesine bakalım ki istekte kalan taşlar olsun. Ama burada çok kolay bir şekilde zaten vezir D sekiz gibi bir hamle var. Şah H yediye de öncelikle bu boştaki veziri alıyorsunuz ve keyfinize bakıyorsunuz. O yüzden zaten burada da bu arada dokuz hamlede mat varmış. Hadi burada e, size sekiz hamlede matı durdurup hesaplayın diyeyim. Ya da videoyu kapattıktan sonra bir bakabilirsiniz en kısa şekilde nasıl mat edebilir diye. Ama eninde sonunda zaten bu oyunun kazanç olduğunu hepimiz biliyoruz. Son bir konuma bakalım. En azından şu konumun fotoğrafını çekelim ve diyelim ki e, Kasparov'un e, hayatında Blitz'te kazandığı son konum diyelim. İnşallah bir kez daha satranca geri döner ve onun hamlelerini bir kez daha burada incelemiş oluruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun ki ana sayfada bu videoları daha fazla görebilin. Ee, en azından ondan sonra tıklayıp tıklamamak size kalır. Çok teşekkür ederim buraya kadar izleyenler için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.